Ortalıkta ağacın olduğu yerler girdi. Zaten videolarda kamera kaydettiklerinde her şey böyle girdi. Böyle direk, Şu direk çadırda durdu. Yani bu direk yıkılsaydı çadırda çekebilirdi. Bu anlamda nerede? Bir şey diyebilir miyim? Yapayı yer yaptık biz müşterilerimize. İşte Şurada böyle Nasıl gerçekleşti kaza? Allah'a şükür e, cana gelen bir şey yok. E, mala geldi. O da e, candan önemli değil. Bir tane büyük bir teyzemiz, ablamız arabayı park etmeye çalışırken artık ne oluyor? Fitesimi karıştırıyor. Gaza basıyor. Kaldırıma çıkıyor. Kaldırımdan ağacı eziyor. Ağaçtan cama giriyor içeri vitrini, mitrini, her şeyi her yere dağıtıyor, dümdüz ediyor. Çalışanımız galiba sizin burada tam kıl payı kurtarıyor Şu kadar 30 30 santim mesafeyle kıl payı kurtarıyor. Bu tarafta, olsa altında, kalacak. Bu tarafta olsa altında kalacak. Allah muhafaza cam kırıkları falan zaten temizlerken bile elimiz ayağımız birçok yerimiz kesildi. Ee, böyle yani Allah şükür cana bir şey gelmedi. Zaten ne gerekiyorsa yaparız dediler kendileri. Hani masraf ne olduysa karşıladılar. İyi insanlardı. Anlayışla karşıladılar. Onlar da bizde. Biz burada e, kafe, büfe yani tost, çay, kahve servisi falan bahçe büfe. Bahçe büfe, bahçe, bahçe. büfe kafe. Burası e, Bursa Yıldırım ha. Doruk Tıp Hastanesi'nin hemen 100 metre altında. Böyle işte bir sıkıntımız evet. çıktı. Evet. Sabah verilmiş sadakamız varmış ki canımıza bir şey olmadı. <laughs>